Kuduz köpeklerin içlerindeyken çalışmak da yetmez. Sağdan soldan toplayıp patronuna fiş verirsin. İşlenirsin, zorbalıkla itelenirsen evini üçüncü kez basan polise gururla diklenirsin. 18'inde şirket batırıp 20'inde bildirirsin. Nezaretteki yoksulların dertleriyle dinlenirsin. Anlattığım masal değil, boynunuzdan asar biri. Gençliğinize hasar verir, geçtiğim yol yaşar diri. Anlatma dersen susarım, koynunuzdan taşar gibi. Sen cesaret edemesen de Anlattığım masal değil, boynunuzdan asar biri.
Bir gün tetiğe basar biri.
Gençliğinize hasar verir, geçtiğim yol yaşar diri. Anlatma dersen susarım, koynunuzdan taşar gibi. Sen cesaret edemesen de Sen cesaret edemesen de bir gün tetiğe basar biri.
Bir gün tetiğe basar biri.
Sen cesaret edemesen de. Yakınlarımı çağırıp sorun, dinlerken ağrı sorun. Kadın dumanı yakıp getirir ciğerlerinin bari sorun. Okul kitaplarında öğretmediler çocuklarında madde soluduğunu. Yaşıtlarımı görüp öğrendim insan neden katil olur. Mektebine bir tatil olur, başımı eğip yumruklarımı sıktım mecbur sakin. Hücrenin kapısı açıldı çıktım, sözleri dolan hakim oldu. Olaya ortak olan Fırat'tı, dostluğuma sadık oldu. Eyvallah eksik olmasın. Tek onda kardeşliğin fiyatı olsa IMF'de şekli olma. Takarım kar maskesini, bir gece bir kapatalım, bir gece biterim kapının önünde kalırsın. Espri yapmasa yap o zaman zorluğunu anlarsın. Sanmasın öleceğini, kalmasın gör gömeceğini sanmayın. Ya da istediğin bir şey söyle, gelip yüzüme anlatsın de. Kaderin cilvesi dediğin hayal.